Ben de Melike.
Melike ile ilgili aldığımız son ihbar bizi oldukça heyecanlandırdı. iki bin on beş yılında Muharrem'le birlikte Melike Kızılay tarafında bir apartmanda bir ay boyunca kalmış. Biz de şimdi o apartmanın olduğu yere gidiyoruz. O daire işte bu binanın en üst katı. Yani Muharrem Melike'yi iki sene önce bu apartmana getirdi ve burada bir ay birlikte kaldılar. Şimdi biz de apartmana girdik ve o en üst kata doğru çıkıyoruz. Apartman burası değil mi?
Evet, tam bu noktada buluştuk. Onlar bizi gördü, geldiler. Buradan beraber asansöre bindik. Kendi işte kızla beraber yanındaki beyle yukarıya çıktık. Ee, burada işte bir ay kaldılar. Daha sonra adresi, şeyi, anahtarı görevliye bırakıp kaçtılar.
Bir ay boyunca Muharrem
Bir ay boyunca buradalardı.
Hı hı.
Yani toplam üç kere görmüş oldum. Bir verirken, sonra bir işte şey, e, öylesine bir uğradım, Kızılay'a gelmiştim. Daha sonra da bir başkası, birileri bakmak istediler daireye. Onları getirdiğimde emlakçıyla beraber her, işte hep topu üç kere görmüş oluyorum. Ama Melike'ydi.
İki sene önce Melike bu apartmanda.
Evet, aynen öyleydi. Burada kaldılar bir ay süresince. Sonra da kaçtılar.
Evet. Bir de arabası falan varmış galiba.
Beyaz bir arabaydı.
Muharrem'in de mi beyaz bir arabası var?
Evet.
Evet, şöyle önüne yaslanmıştı da böyle
Zaten o arabayla da fotoğrafı var.
Hani o fotoğraf, o fotoğrafı arkadaşlar bulursa e, biz daha önce vermiştik o fotoğrafı
fotoğrafı vermişti ya.
Bu ihbar eden e, hanımın da zaten aynı arabayı tarif ediyor.
diye hatırlıyorum. Ama Muharrem kendisi kullanmıyordu değil mi? Muharrem kullanmıyordu.
Sözde kullanmıyor.
Peki şimdi telefon attığımda ihbarı yapan kişi var.
Ehliyeti yok.
Merhabalar.
Merhabalar Balçık Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Mer- merhabalar. Şu anda fotoğrafı görüyoruz zaten bir taraftan. Bu araba mıydı o? Yoksa başka bir araba mıydı?
Şimdi beyaz bir arabaydı. Markası aynıydı ama plaka konusunda emin değilim. Sizi yanıltmayın. Beyaz arabaydı.
Tamam. Bu arada çok teşekkür ederim size gerçekten.
Ben ay, İnşallah bir faydası
Ben de teşekkür ediyorum.
Yani inşallah sizin yani yüzde yüz doğru çıkar ve bu o kadar istiyorum ki Melike'nin yaşamasını.
Allah razı olsun. Sizin ihbarlarınız beni yavruma götürecek, ulaştıracak, kavuşturacak.
İnşallah. Peki bize bir başından anlatır mısınız lütfen?
Şimdi ben size ihbarı yapmadan önce çok düşündüm. Ee, hani böyle tam emin olayım ondan sonra arayayım diye. Melike'den emin oldum. Ee, o beyden de emin oldum. Ondan sonra size ihbarda bulundum.
Hı hı.
Ee, ikisi de doğru kişiler. Melike ve Muharrem Bey.
Peki bir anlatın, ne zaman yüz yüze geldiniz, ne oldu?
Şimdi iki bin on beşin yirmi beş Şubat Pazar günüydü, hatta gününü de hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Ee, benim eşim vefat etmiş, on gün olmuş, telefonu bendeydi. Şimdi eşim orayı kiraya veriyordu. Onu da e, sizler sağ olun, emlakçıya verdiği için e, tabii eşim de aniden ölünce yayınla devam ediyormuş.
Başınız sağ olsun. Evet.
Evet.
İlan pardon. Ee, tabii benim bundan haberim yok. Telefondan sürekli geliyor. Telefon bende olduğu için hani açıyorum, bakıyorum, herkese bir cevap veriyorum. Fakat bu çok ısrar etti. Gece aradı beni, dokuz buçuktan sonraydı.
Evet.
Bu Muharrem denen şahıs ısrarla orayı tutmak istediğini, çok ihtiyaçları olduğunu, Ankara'ya tayini çıktığını, Konya'dan geldiğini, öğretmen olduğunu bunları söyledi. Ben şu an düşünmüyorum dedim. Zaten kafam karışık. Ve gece kaç kere aradı bilmiyorum. Ertesi gün de aradı. Sonra dedim gideyim bir bakayım da şunlara vereyim, hani kış günü. İçinde birisi olsun, boru patlar bir şey olur dedim. En azından bir sahibi olur. Biz gittik, kalabalıktık. Aile vardı yanımda. Tabii tanımadığım için ben içeriye yöneldim. Bunlar hemen geldiler. Meğer orada arabanın içinde bekliyorlarmış zaten.
Evet.
Bunlar ikisi geldiler, biz yukarıya çıktık. Baktı, tamam dedi, biz tutuyoruz dedi. Benim istediğim rakamı hemen çıkardı, peşin peşin verdi.
Hiç tereddüt etmedi yani.
Hiç tereddüt etmedi. Ve o ara döndü bana, size çok teşekkür ediyorum dedi. E neden dedim, bana dedi elektriği suyu üzerine al demediniz dedi. Abla size çok teşekkür ederim dedi.
Allah Allah.
Bir sürü iş çıkacaktı dedi. Bir sürü resmiyetti şimdi dedi.
Ha, peki.
Ben de döndüm dedim ki şimdi siz bir ay oturacaksınız. Onun için gerek yok. Hani kirayı da peşine aldım ya.
Evet.
Sorun yok dedim ya. Daha sonra dedim verirken düşünürüz dedim.
Peki bir şey soracağım.
Ben bak.
Üstleri başları nasıldı?
Üstleri başları nasıldı? Ben ilk arayıp ihbar ettiğimde de kot pantolon, kot gömlek vardı.
Evet.
İşte resimdeki şu an gösterdiğiniz kıyafet ve beyaz araba demiştim.
Evet.
İşte karşımda duruyor.
Ha, sol taraftaki yani beyaz arabanın önündeki kıyafetin aynısı neredeyse.
Evet, evet, evet. Gömlek, pantolon aynı kot ama o gömlek miydi bilemem tabii, kot gömlekti.
Evet. Evet. Peki Me peki Melike'nin üstünde ne vardı aşağı?
Kış günü olmasına rağmen. Melike'de öyle zannediyorum ki pantolon üstünde mont vardı ama rengi konusunda emin değilim. Şöyle gül kurusu pembe gibi bir şey vardı Melike'de. Canlı bir renkti.
Evet. Saçı toplu, açık nasıldı?
Evet. Hayır, saçı açıktı. Saçı açık, kıvır kıvır uzun siyah saçları vardı.
Açık.
Daha sonra gördüğümde saçı toplu kelebek tokası vardı.
Kelebek tokası var. Evet.
Bunlar tabii hep beraber indik. Tamam abla dedi. Biz eşyalarımızı alalım. Öğretmen evinde kalıyoruz dedi. Dün gece oraya geldik, bize ev vermeyince dedi. Biz dedi eşyalarımızı alıp dönelim dedi. Beyaz bir arabaya bindi gittiler bunlar. Ama arabayı kim kullanıyordu o konuda da emin değilim. Çok bakmadım çünkü. Sadece beyaz araba oldu.
Ha, başka biri kullanıyor olabilir yani. Siz Muharrem'in kullandığını görmediniz.
Bir başkası olabilir tabii.